Arkadaşlar bu yayında tek bir ayetin üzerinde duracağım. Ayeti okuyup analizini yapacağız. Ayetimiz Kasas suresinin 58. ayeti. Ciddi çelişkiler, absürtlükler barındırıyor. İlk önce okuyalım. Şöyle deniliyor. Geçim olanaklarını şımaran nice kasabayı yok ettik. İşte oturup yaşadıkları yerler. Buralarda kendilerinden sonra pek az kimseler kalıp yaşamışlardır. Tümüne biz mirasçı olduk. Şimdi burada bahsedilen kasabalar, ülkeler evvela Orta Doğu'da bulunan ülkeler, kasabalar. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Allah'ın indirmiş olduğu bu dinin sınırları Arabistan'la, Arap coğrafyasıyla, Araplarla sınırlıdır. Bahsetmiş olduğu felaketlerin, mitolojilerin, geçen menkıbelerin vesaire yaşandığı alansa Orta Doğu'yla sınırlıdır. Çünkü Cenab-ı Allah ne Amerika kıtalarından haberdardır, ne Avustralya'dan haberdardır, ne kuzey ülkelerinden haberdardır, ne de Asya'nın ciddi bir bölümünden haberdardır. Adalardan, Polinezya'dan, Grönland'dan, İzlanda'dan vesaire aklınıza gelebilecek olan dünyanın birçok bölgesinden haberdar değildir. Kur'an'daki peygamberlerin hikayelerine, peygamberlerin geldiği bölgelere, yaşadıkları yerlere baktığımızda da bunun böyle olduğunu, yani Orta Doğu'dan bahsedildiğini çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ve Cenab-ı Allah bu şehirlerde, bu ülkelerde yaşayanları bu ayet özelinde geçim olanaklarını şımardıkları için helak ettiğini, yok ettiğini belirtiyor. Evet, birçok ayette toplumların Allah'a karşı geldiği için, Allah'ın peygamberine, kitabına, emirlerine karşı geldiği için helak edildiği, yok edildiği belirtilir. Fakat bu ayette geçim olanaklarını şımarmaktan bahsedildiği için ben bugün bunun üzerinde duracağım. Geçim olanaklarını şımarmak nedir değerli arkadaşlar? Çok zenginsinizdir. Elinizin altında çok fazla mal vardır, imkan vardır. İstediğinizi yapabiliyorsunuzdur. Sınırlarınız yoktur yani neredeyse. Ve bundan dolayı siz şımarıp ne yaparsınız? İsraf yaparsınız, görgüsüzlük yaparsınız. İhtiyacınızın çok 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 ötesindeki şeyleri kullanabilirsiniz. Har vurup harman savurabilirsiniz. Tabii ki bunlar İslam'ın mantalitesine göre. Kendi fikirlerimi söylemiyorum burada. İhtiyaçlar insanların yaşadığı döneme göre, çağa göre, hatta zenginliklerinin ölçüsüne göre bile değişebilir. Fakir olan insanın ihtiyaçları kendi geçim gücüne göredir. Zengin olan birisinin ihtiyaçları kendi geçim gücüne göredir. Fakir olan birisi bir yat alamaz, efendime söyleyeyim bir şirket holding kuramaz, efendime söyleyeyim büyük bir ev satın alamaz. Ama zengin birisi için bunlar ihtiyaçtır, bunları alması gerekir vesaire. Şimdi biz geçmişte bu ayet özelinde insanların geçim olanaklarına, zenginliğe, refaha ulaştıkları için şımarmalarından mütevellit helak edildiklerini görüyorsak, okuyorsak günümüzde de bunun gerçekleşmiş olmasını görmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Çünkü günümüzde geçim olanakları çok çok daha fazla. Refah seviyesi çok daha yüksek. İnsanların teknoloji, ilim, bilim, aklınıza gelebilecek her türlü aygıtın son derece gelişmiş olmasından dolayı ulaşabildikleri araç, gereç, koşul, imkan çok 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 daha üstün. Mesela bundan atıyorum 2000 yıl önce, 3000 yıl önce geçim olanakları çok yüksek olan bu şımarık kasabanın, şımarık insanlarının bile mesela bir sene içerisinde sahip olabileceği elbise sayısı, sahip olabileceği parfüm sayısı, sahip olabileceği yemeklerin çeşit sayısı bile günümüzdeki sıradan bir atıyorum Amerikan vatandaşının, Almanya vatandaşının, Japonya vatandaşının ulaşabileceği elbise, kıyafet, yiyecek, teknoloji araçları o zaman hiç yoktu bunlar. Sayısıyla mukayese ettiğimizde günümüzün sıradan bir insanının bile o dönemin krallarının, çok zenginlerinin dahi ulaşamayacağı birçok şeye ulaşıp çok daha fazla şımarabileceği ve şımardığı gerçeği var. Haliyle madem sevgili Cenab-ı Allah o dönem bu insanları yok etti, helak etti, günümüzde neden helak etmiyor veyahut edemiyor? Günümüzde kameralar açık olduğu için, kayıtlı olduğumuz için olabilir mi? O dönemler kamera olmadığı için, bunlar insanların üfürdüğü hikayelerden ibaret olduğu için olabilir mi? Elbette sorunun temel cevabı bu. Gerçeği biliyoruz. Ama biz gene o dönem insanların helak edildiği inancı üzerinden gitmeye devam edelim ve şımarıklıklara örnek verelim. Mesela günümüzde herhangi birisi YouTube'da bir kanal açarak orada her gün yahut her hafta atıyorum 10 ton şeker, 10 kilo un, 20 ton çikolata, yani sallıyorum. Bütün bunları sırf izlenmek için orada yok edebilir. Farklı türde içerikler üreterek onları kullanır, yok eder. Hiçbir şekilde onlar faydalı bir yere gitmez. Yani bir insan kursağına gitmez. Ne bileyim, onlardan bir şey üretilir de onun parasıyla başka bir yere, başka bir insana faydası olur. Evet, o insan para kazanıyor da oradaki ürünler, yiyecekler, içecekler yok oluyor. Bir insan kursağına gitmiyor. Bir insana faydası olmuyor yani o insan dışında. Ondan bahsediyorum. Bu büyük bir israftır, büyük bir şımarıklıktır İslam'ın mantalitesine göre. Korkunç bir şeydir. Dahası o dönemler 2000 yıl önce, 3000 yıl önce insanlar bu şekilde şımarıyor olsa bile bazıları, yani hadi kralların, imparatorların, soylu ailelerin böyle çok şatafatlı lüks yemek salonlarında yemek yedikten sonra önemli bir kısmını israf ettiğini düşünelim. Çok büyük balolar, imparatorluk şölenleri düzenlediklerini düşünelim ki bunları yapıyorlardı. Orada geriye kalan, artan, çok fazla israf olan şey vardı. Çok büyük şımarıklıklar vardı ama o insanlar bunları bir düğmeye basıp kameraya kaydedip YouTube'a yükleyerek milyarlarca, milyonlarca insana ulaştıramıyorlardı. Şimdi kendi aralarındaki şımarıklık başka bir şey. Bu şımarıklığı YouTube'dan milyonlarca, milyarlarca insana göstererek sergilemeleri çok daha büyük bir şımarıklık örneği, öyle değil mi? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, günümüzdeki insanların helak edilmesi için çok daha fazla sebep var. Onların şımarıklık seviyesi geçmiştekilere nazaran çok çok daha fazla. Ve şımarırken de heba ettikleri ürünlerin oranı korkunç şekilde daha fazla. Mukayese bile kabul edilmez. Yani o dönemin insanların şımarabilecekleri unsurların sayısı çok sınırlıydı. Evet, şımarabiliyorlardı da çok sınırlı alanlarda şımarabiliyorlardı. Günümüzde bu alanların haddi hesabı yok. Mesela günümüzde adam İslam'ın mantalitesine göre, bakın yine bunun üzerinde durayım da. Mesela cinsiyetini sevmiyor, ben diyor bundan sonra kadın olacağım. Veya kadınsa bundan sonra diyor ben erkek olmak istiyorum. Çok varlıklı olduğu için, çok zengin olduğu için her türlü imkanı kullanıyor, her türlü ameliyatı oluyor, her türlü teknolojinin, bilimin, ilimin fırsatlarından istifade ederek erkekken kendisini kadın yapıyor, kadınken kendisini erkek yapıyor. Yani İslam'ın <laughs> mantalitesine göre bu şımarıklık korkunç bir şımarıklıktır ve kaynağı geçim kaynağıdır. Yani zenginliktir, varlıktır. Şimdi eski dönemlerde yaşayan insanların böyle bir şey yapmasının imkanı yok. Sadece yapabileceği tek şey, ben kendimi erkek olarak hissediyorum veya erkekse ben kendimi kadın olarak hissediyorum diyebilir. En fazla etek giyebilir, saçını uzatabilir. Yani cinsel organlarını değiştiremez, hormon takviyesi alamaz. Ne bileyim, bununla alakalı birçok farklı yöntem var biliyorsunuz. Bu da İslam inancına göre korkunç bir şımarıklıktır ve bunu YouTube'a kaydedip herkese gösteriyorlar. Elbette bu son derece doğal bir şey. Bazı sınırlar içerisinde kaldığı müddetçe tabii ki. Ama İslam'a göre doğal değil. İslam'a göre korkunç bir Allah'a baş kaldırı, Allah'ın vermiş olduğu cinsiyete isyan, şımarıklığın artık Everest'i yani, öyle düşünün. Ve bunlar bazı ülkelerde son derece fazla, son derece yaygın. Bütün bunları bir araya getirip birleştirdiğinizde bu ülkelerin Cenab-ı Allah tarafından çoktan helak edilmesi, yok edilmesi gerekiyordu. Ama ve lakin gördüğünüz üzere hiçbirisi yok olmuyor ve şımarıklıklarını alabildiğince devam ediyorlar. Neden? Çünkü bu okumuş olduğunuz ayetteki helakın sebebi olan bu felaketler, deprem olsun, sel olsun, fırtına olsun, kasırga olsun, aklınıza ne gelebilirse Volkan patlaması vesaire, bunların tamamı doğal afetlerdi ve binlerce yıllık zaman zarfı dilimi içerisinde belirli aralıklarda meydana gelirdi ve insanlar bunları dilden dile anlattığı için bunlar menkıbeleşir, hikayeleşir ve zamanla kutsiyet kazanarak kutsal kitaplara kadar yansırdı. Ve biz günümüzde bunların tamamının doğal sebeplerden oluştuğunu, herhangi bir tanrısallığın, doğaüstülüğün işin içinde olmadığını çok net bir şekilde biliyoruz. İşte Etna Yanardağ 1000 yılda, 1500 yılda, 3000 yılda bir korkunç bir şekilde patlayacak da 50 bin kişi, 100 bin kişi ölecek de siz de bunu tutup şımarıklığa, Allah'a isyan etmeye yoracaksınız. Sonra bunu anlatacaksınız dilden dile. Daha sonraki nesillerde zannedecek ki onlar Allah'a isyan etti, Allah'a asi oldu. O yüzden Allah böyle bir bela verdi, böyle bir felaket verdi. Çünkü o zamanki insanların ne yanardağ mekanizmasından haberleri var, ne deprem fay sisteminden, tektonik sistemden, kıtalar arası tektonikten, kıtaların birbirine girip çıkmasından, dünyanın bir ateş topu olduğundan hiçbir şeyden haberleri yok. Bunların hepsinin doğal süreçler olduğundan haberleri yok. O yüzden elbette onlar bunları uydurabilir. Ama günümüzde hala bunlara inanan insanların olması son derece trajikomiktir. Evet değerli arkadaşlar, ayetin devamında şöyle deniliyor. Buralarda kendilerinden sonra pek az kimseler kalıp yaşamıştır. Tabii ki o dönemlerde böyle bir felaket olduğunda, bir deprem olduğunda, bir sel olduğunda, yanardağ patladığında elbette oradaki insanların çoğu ölüyordu. Ölmeyenleri de orayı terk ediyorlardı. Tümüne biz mirasçı olduk diyor. Yani burada çok az insan kaldı. O topraklara biz mirasçı olduk diyor. Orada sadece bizim istediklerimiz sonradan yaşayabilir mantığı olabilir ki bu da bize uyan, bizim emirlerimize uyanlar oralarda yaşayabilir mantığını getirir. Ama biz günümüzde baktığımızda felaketlerin yaşandığı çoğu yer, İtalya olsun, Amerika kıtalarında yaşanan, Asya'da yaşanan felaketler var. Buralarda pek az kimse yaşamıyor. Çok fazla insan yaşıyor. Buralara Cenab-ı Allah'ın mirasçı olduğunu da göremiyoruz. Çünkü kafirler yaşıyorlar ve son derece şımarmaya devam ederek yaşıyorlar İslam mantalitesine göre. Haliyle ayet bu açıdan da çuvallıyor, çelişkiler barındırıyor. Cenab-ı Allah'ın buradaki sözünün gerçekleşmediğini, belli bir dönem için gerçekmiş gözüktüğünü ama sonradan gerçek olmadığının anlaşıldığını görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugün bu ayetin üzerinde durmak istedim. Ayeti farklı açılardan analiz ettik. Netice itibariyle insanların hiçbirisi şımardığı için, zengin olup da zenginliğinin vermiş olduğu imkanları kullandığı için, özgürlüğünün tadını çıkardığı için vesaire helak olmuyorlar. Hiçbir zaman da tarih boyunca böyle bir şey yaşanmamıştır. Tarihte yaşanan felaketlerin hepsinin sebebi doğaldır. Doğadır. Doğada yaşanan döngüdür. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.